Merhaba arkadaşlar. Bugün klasik bir olasılık sorusu çözeceğiz. Birçok kitapta var. Daha çok üniversite kitaplarında mevcut, lise kitaplarında olmayabilir. Bu soruyu çözelim. Bir ufkumuz açılsın. Olasılıkla alakalı güzel bir soru. Sonsuz örneklem uzayının olduğu bir soru. Soruyu okumak istersek 100 santimetre uzunluğunda bir cetvel yere düşüyor ve 3 parçaya ayrılıyor. Bu 3 parçayı kullanarak bir üçgen elde edilme olasılığı nedir şeklinde sorulmuş. Bu soru için neler yapabiliriz? Elimizde bir cetvel var. 100 santimetre uzunluğunda. 3 parçaya ayrıldı. Bu 3 parçanın uzunluklarını ne diyelim? Mesela birinci parça x desek, ikinci parça y desek, üçüncüye z diyebiliriz. 3 tane bilinmeyen var. Şimdi burada x'in, y'nin, z'nin 100'den küçük olduğu ve ne bileyim işte birazdan üçgen olması için x'in işte y artı z'den küçük olması gibi şeyler kullanacağız. 3 tane bilinmeyen zor olur diyerekten z'den vazgeçiyoruz. Z yerine 100 eksi x eksi y diyoruz. Yani x ve y'nin 100'den arta kalan parçası, daha doğrusu 100'den arta kalan parçaya üçüncü parça dedik. Şimdi bu durumda neler var? Başlangıç koşullarımız. X'imiz sıfırdan büyük olmalı. Y'miz de sıfırdan büyük olmalı. Ve 100 eksi x eksi y'miz de sıfırdan büyük olmalı. Bu durumda şunu karşıya atarsak arkadaşlar x artı y'nin 100'den küçük olması gerekir. Şimdi bu üç koşulu sağlayan bir şey çizelim. Düzlem çizelim. Şuraya bir x, y düzlemi çizmek istersek. X artı y eşittir 100 ifadesi bir eşitsizliktir. Öncelikle x artı y eşittir 100 denklemini, 100 şeyini çizmeliyiz, doğrusunu çizmeliyiz. Ne yapacağız? X'e 0 verirsek y 100 yapar. Y'ye 0 verirsek x 100 yapar. O zaman şöyle bir doğru olur. Bu durumda şurası 100 olur. Şurası da 100 olur. X ve Y zaten birinci bölgede olacaklar. O zaman bizim aslında şu alanımız, taralı alanımız üçgen oluşabilmesi için gerekli alandır. Özür dilerim. Üçgen oluşabilmesi için değil. Üç parçanın olduğu alandır. Örnek vermek istersen mesela şurada bir nokta aldım. Diyelim ki bu noktanın koordinatları 20'ye 50 olsun. X 20'dir, Y 50'dir. Z nedir? 100'den çıkarırsak 70'i 30'dur. Yani burada aldığımız herhangi bir nokta bize üçgenin 3 tane, daha doğrusu bu cetvelin 3 tane parçasını söylemiş oluyor. Bu örneği sileyim. Bu kısım anlaşılmıştır inşallah. Şimdi geri kalan kısmı farklı renkte yazalım. Üçgen olmasını sağlayacağız. 1, 3, 1, 3, 3 tane çubuğun üçgen oluşması için üçgen eşitsizliği dediğimiz bir eşitsizlik sağlaması lazımdı. Neydi o eşitsizlik, hatırlayalım.
Bir kenar diğer iki kenar toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyük olmalıydı. O zaman şunu yapabilirim. Kenarın bir tanesi şuydu. Üçüncü kenarı orta yazayım. 100 eksi x eksi y kenarı ne olmalı? Diğer iki kenar olan x ve y kenarlarının toplamından küçük olmalı ve farkının mutlak değerinden de büyük olmalı. Şimdi eşitsizliği çözmek istersek önce şu kısmı çözelim. X ve y'yi karşıya atarsak 100 küçüktür 2x artı 2y. 2'ye bölersek 50 küçüktür x artı y bulunur. Şimdi şu kısmı çözelim. X mi y'den büyük, y mi x'ten büyük bilmiyoruz. Diyelim ki x y'den büyük olsaydı bu dışarı aynen çıkardı. O zaman şu şekilde bir şey olur. Y'ler gider. X'i sola atarsak 2x küçüktür 100, x küçüktür 50 buluruz. Aynı mantık y x'ten büyük olsaydı da y eksi x büyüktür. Bu olurdu. Bu sefer de x'ler gider. Y küçük 50'yi buluruz. Bakın şu kırmızıyla yazdığımız 3 şey üçgen oluşabilmesi için gerekli şartlardı. Maviyle yazdığımız 3 şey ise parçaların neler olabileceğiyle alakalıydı. O zaman tüm durum aslında maviyle çizdiğimiz alandır. İstenen durum da birazdan kırmızıyla çizeceğimiz alandır. Bu durumda x 50'den küçük olmalı dedik. O zaman x'in 50 olduğu yer burasıdır. X 50'den küçükse bunun sol tarafı. Y de 50'den küçük olacaktı. Bunun da alt tarafı. Şuralar 50 50 oldu. X artı Y de 50'den büyük olmalıydı. Bu da bir doğrudur. X'e 0 verirsek Y 50, Y'ye 0 verirsek X 50'dir. O zaman şu doğrudan büyük olmalıdır. O zaman üçünün birden sağladığı bölge bu bölgedir. O zaman biz burada ne yapacağız? İstenen olasılık kırmızıdır. Tüm olasılık mavi alandır. Bu durumda zaten bu üçgenin orta tabanı oluyor bu çizdiğimiz. Buradaki bütün alanlar birbirine eşit oluyor. O zaman şu alan A kadarsa bunun alanların hepsi A kadardır. O halde tüm alan 4A'dır. İstenen alan A'dır. Yani olasılık 1 bölü 4'tür. %25'tir diyebilirim. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir soru. Ufkunuzu açmak için de güzel bir soru. İyi çalışmalar diliyorum.